Ankara'nın temaslarının bir gün ardından Suriye ordusu Türkiye sınırı yakınlarında operasyona devam ediyor. En son Hama ve Deyr-ul Zor kentlerini kuşatan Suriye ordusundan arta kalanlar amatör kameralarca kaydedildi. Ordunun saldırdığı haberlerini yalanlayan yetkililerin aksine her iki kentte yıkımın büyüklüğü görülüyor. Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu ise Türkiye'nin özel bir elçisinin Hama'da olduğunu, elçinin tank veya herhangi bir askeri birliği görmediğini kaydetti.
دوار البحر.
Tankların Türkiye sınırına 30 kilometre uzaklıktaki Taftanaz ve Sermin kasabalarına girdiği bildiriliyor. Burada bir kişinin öldürüldüğü, 13 kişinin de yaralandığı bildirildi. Suriye ordusunun geçtiğimiz günlerde operasyon yaptığı Biniş kasabasında da 4 kişinin öldürüldüğü kaydedildi.
هاي.
Başbakan Recep Tayyip Erdoğan ise Şam yönetiminin 15 gün içinde reform yapma yönünde adım atmasını beklediklerini bildirdi.